Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, on birinci Viyana'dan Etsan'dan sizlere sesleniyoruz efendim. Barış Bey şimdi yanımızda, kendisinden kampanyaları öğreneceğiz sizler için efendim. Merhabalar Barış Bey.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk efendim. Ne gibi kampanyalar var sizde?
Şu anda e, hayat e, yoğurtlarında aksiyon var bir kilogramlarda. E, süt diyarı kaşar e, beş yüz gram, süt diyarı elli beşlik peynirimiz aksiyonda, süt diyarı kaymağımız aksiyonda, e, Köytür'ün tavuk burger ve tavuk sosisi aksiyonda. E, onun dışında e, papağanın e, üç yüz elli gram çekirdekleri aksiyonda. Şu andaki aksiyonlarımız, aklıma gelenler bunlar.
Aklınıza gelen. Peki bu aksiyon, bu kampanyalar ne kadar sürecek Barış Bey?
E, bu ayın yirmi sekizine kadar, evet.
Bu ayın yirmi sekizine kadar.
Evet, yirmi sekizine kadar.
Ee, burada izleyicilerimiz geldiği zaman on birinci Viyana'da sizi tam olarak nerede bulabiliyorlar burada? Onu da açıklayalım.
Burası e, Enkplatz e, bir numara. E, Simmeringer Hauptstraße üzeri. Enkplatz bir numara.
Bir numarada sizi bulabiliyorlar. Hangi günler, hangi saatler?
E, haftanın e, altı günü açığız biliyorsunuz. Cumartesi günleri saat altıya kadar. Onun dışında hafta içi saat yediye kadar. Sabah sekiz, akşam yedi.